Baş başa gitmeyi tercih ettik alışverişe. Güzel bir alışveriş merkezine götürdüm kendisini. Çünkü böyle sokaklarda sıcak havada böyle yürümekten, dolaşmaktan da çok yorulmuştu. Otelimize daha nispeten yakın olan bir alışveriş merkezine tercih ettik.
This is uh, one size
Uh, yeah, it's a small size.
or
If you need for yourself, you need to order. And actually, this is with a jacket.
Siparişte yapılıyormuş.
order.
İyi ki de orayı tercih etmişim çünkü onun gerçekten çok zevkine uygun olacağını düşündüğüm bir mağaza vardı ve gerçekten de öyle oldu. Çok beğendi mağazayı.
Bej rengi sevmem ben.
She likes more flashy, yeah, flashy colors.
So, but when you order, you can. These are ramie tissue fabrics, so it will be according to that.
Bürümcük gibi sanki, bizim bürümcüğümüz gibi.
Evet. Evet, çok benziyor kumaş.
This is soft mul fabric. Sorry, ma'am.
I'm waiting.
Yeah.
Uh, uh, give me.
Okay, okay, understood. You want me to show you one by one?
Okay,
Yeah, yeah.
Okay, your tie?
thank you.
Okay. Yeah, sure. You want to have tea, coffee?
Bismillahirrahmanirrahim.
Or I'll show you all.
Zaten
Okay, one is this, ma'am.
bunların neyini içmek hani.
You tell me what would you like and we'll give you.
Aa, ben konuşurken konuşmazsam bak fazla.
And you need to help me out.
Bu güzel.
अंदर देखिएगा.
Şunu da giy bakalım.
Kaftanı.
Ve karşıma gel şöyle. Ya da şöyle gel de
ये बेटे little bit.
Ha, o zaman bütün elbise.
bütün boyunu gör.
Ha, tamam, okey. Onu komple giy. Hadi. We have
Sir is not allowed to
Tabii bu arada kendim yerimden kalkmadım. Burcu Hanım'a denettirdim.
beş bin dolar diyor burada şu kaftan için.
Kalem gibi maşallah giydi. Çok yakıştı. Çok güzel oldu. Ay Bülent Hanım, ben bunu şimdi nasıl üzerimden çıkaracağım dedi. E, biraz daha kalsın dedi dedim ben. Meğer yani benim olsun diyormuş. Efendim, bunu dedim sana veremem ama sana dedim buradan beğen bir tane alayım.
हाँ जी, क्या बोल रहे हो आप?
Bu şimdi ne oluyor?
Bu şal yani şey işte sarı.
Gibi.
अच्छा, मैं फिर से आपको भेज रही हूँ, आप बता दो। Okay, okay, but I I want to confirm it, that's why I am saying.
E, ay çenene senin, ay çenene senin. Is this shawl?
Okay, I am sending you again.
Sari. Ha, okey, böyle omzunu uzatıyor.
Sağ. Yalnız içiyle dışı elli küsür milyardı yani sanırım tek başına o. Ötekiler değil, ötekiler de ayrı zaten. Çok pahalı bir mağazaydı.
Another gold
The the gold.
fabric.
Kırmızı olan mı?
No, gold.
They are gold only there.
Plain gold.
Yeah.
Renk konusunda kendisinin korkunç bir bilgisi var. Ayırt edemediğim gold renkte birkaç tane kumaş bize gösterdiler mesela. İşte altı tane şey içinden, renk içinden aynı renk. Bana sorarsanız hepsi aynı renkti <laughs> ama kendisi tonlarına göre ayırdı.
Ne kadarmış bunun fiyatı?
Ee, beş bin dolar gibi bir şey söylediler.
Yani Türk parası
Bayağı on beş lira, on sekiz, on sekizi geçiyor biraz.
on sekiz milyar.
Evet.
Alıyorum bunu, alıyorum bunu, alıyorum bunu. Oranın en pahalı e, kumaşıydı. Yani elbisesiydi. Üzerinde kaftanı. Bütün el işiyle bir buçuk ayda işlenmiş. Ee, ve onu aldım.
Bıraksanız mağazanın tamamını satın alabilirdi aslında. Biraz çekindi herhalde diye düşünüyorum. Yoksa e, onun dışında gerçekten öyle bir gücü var.